Nasıl geçti habersiz o güzelim
yılları.
Bazen içli bir şarkı, her anını eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu,
İçimde durur aşkı.
Hani o taç yaptırıp
Çekiler, hani o
gözlü ceylanların
pınarı,
hani kuşlar, ağaçlar, bin bir renkli çiçekler nasıl yakalanmıştı saçlarından baharı. Sağ olun. Elleriniz dert görmesin. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.